Abi.
Arda gel oğlum, bana biraz yardım et.
Tamam anne.
Ben de edeceğim, ben de edeceğim.
Olmaz güzel kızım. Sen derslerini bitir, tamam mı? Biz abinle hallederiz.
Ben gidiyorum Vural. Yollarımız aynı olsaydı seni de bırakırdım ama...
Her gün aynı şeyi söylemeye gerek yok. Oktay, ters istikametteyiz.
Neyse hadi yarın görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Ulan bir araba alamadık be. Şimdi bin otobüsü sandviç gibi git.
Vural hep bir arabası olsun istemektedir. Hepimiz biliyoruz ki herkesin hayattan istediği şeyler vardır. Önemli olan bunları alın terimizle ve namusumuzla elde etmektir. Ben bu bölümde de sizin gözünüz olacağım ve yanlışlara müdahale edeceğim.
Bak abin yattı. Sen de yat kızım hadi.
Anne uykum yok, biraz daha oturayım.